Az önce Apple'ın yepyeni minnacık bilgisayarı Mac Mini'yi satın aldım. Ve fiyatı yalnızca 28 bin lira. Eğer öğrenci indirimiyle alırsanız 24 bin lira civarına kadar düşüyor. Tabii fiyat özellikle de bir Apple ürünü için bu kadar uygun olunca birçok insan Apple'ın yaptığı en fiyat performans bilgisayarın bu olduğunu söyledi. Ki haklılardı ama ben bunu bir adım daha öteye taşıyorum ve diyorum ki bu bilgisayar şu anda piyasadaki en fiyat performans bilgisayar. Evet. Ya Furkan sen de abartıyorsun. Apple gibi bir firma o kadar pahalıya ürün satıyorlar. Bu mu fiyat performans olacak? Arkadaşlar Apple'ı her konuda eleştirin ama Mac konusunda eleştirmeyin. Çünkü gerçekten de bilgisayar konusunda çok rakipsiz işleri var. Bakın ben yıllardır MacBook kullanıyorum ve o MacBook'u aldığımdan beri bilgisayarda hala en ufak bir kasma, yavaşlama, donma, beni rahatsız eden bir şey yok ya. O kadar uzun ömürlü bir cihaz ki hayatımda para harcadığım ve o paranın karşılığını aldığım en iyi ürün falan olabilir. Beni Apple'ın yaptığı her işi öven insanlarla da karıştırmayın bu arada. Apple'ı ne kadar sert eleştirdiğimi de bilenler bilir. Öncelikle fiyatı falan her şeyi bir kenara bırakın. Şunun bir boyutuna bakar mısınız? Hani daha kutuyu açmadık ama kutunun kendisi bile benim halihazırda evimde var olan en küçük bilgisayardan 30 bin kat falan daha küçük. Mac Mini'yi daha önce hiç duymamış, hiç bilmeyen arkadaşlar için de evet bu bildiğiniz Apple'ın bilgisayar kasası. Yani bundan bir farkı yok. Ve asıl bombayı patlatıyorum. Çok güçlü arkadaşlar. Bakın bu tür bilgisayarlarla kıyaslanamayacak kadar daha güçlü ve verimli çalışıyor. Tabii her konuda değil. Sonuçta oyun mevzuları falan da var biliyorsunuz. Birçok insan için çok önemli mevzular. Onlara da birazdan değineceğim. Yani oyun konusunda da oyun oynatıyor arkadaşlar. Göstereceğim size. Ben az çok neyle karşılaşacağımı biliyorum ama hadi sizlerle birlikte de şu şekilde bir açalım ve Mac Mini'ye şöyle daha yakından bir bakalım arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız bu. Ufak bir kıyaslama olması açısından şöyle telefonumu getireceğim. Bakın bu iPhone 14 Pro Max, bu da Mac Mini. Bu nedir ya? Telefonumdan daha küçük. Tabii ki kalın bir cihaz biraz. Yani o kadar da olsun hani. Aslında bu Mac Mini yeni bir şey değil. Tabii ki de Apple yıllardır Mac Mini üretiyor. Yıllardır küçük bilgisayarlar yapıyor ama bir önceki Mac Mini bundan çok daha büyüktü ve çok daha güçsüzdü. Yani hem daha güçlü yapıp hem daha da küçülttüler. Cihazın detaylarına falan geleceğim ama kutudan başka neler çıkıyor bir bakalım. Hayret, kablomuz çıkıyor. Adaptör falan çıkıyor mu? Adaptöre gerek yok zaten, direkt fişimiz burada. Bir de burada neyimiz var? Nedir bu? Yani kullanım kılavuzu gibi bir şey mi? Acaba Apple sticker'ımız çıkıyor mu? Artık Apple sticker'ı koymuyorlar diye biliyorum. Koymuyorlarmış zaten. Neyse. Çok da önemli değil. Geçelim. Bilgisayarın kendisine gelelim. Öncelikle ben hissiyatına bayıldım. Hani biraz Apple TV gibi hissettiriyor. Apple TV de var bende ama şimdi üst katta, yani onu da getirmeye üşeniyorum. Renk ve hissiyat olarak şöyle laptopumla kıyaslayacağım. Bakın bu da 16 inç boyutunda MacBook Pro, yıllardır kullandığım laptopum. Hissiyatı falan aynı arkadaşlar. Bildiğiniz Apple Premium kalitesi. Alt tarafında şöyle hafif bir yükseltmesi var. Soğutma işlemini buradan gerçekleştiriyor. Zaten çok ihtiyacı da yok çünkü içerisindeki işlemci o kadar verimli çalışıyor ki Fan neredeyse açmıyor. Tasarımı falan aşırı sade, üzerinde yanlarında bir şey yok, sadece ön tarafında iki tane Type-C, bir tane jack girişi. Aa güzel. Direkt kablolu kulaklığımızı takabiliyoruz. Arka tarafında da tabii ki güç yeri, internet bağlantı noktamız, HDMI ve 3 tane Thunderbolt'umuz var arkadaşlar. Bunlarla da çok hızlı veri aktarımı yapabiliyorsunuz bu arada. Tasarım hakkında en eleştirilen, en komik bulunan detayı söylüyorum. Bakın cihazın güç tuşu yok. Farkında mısınız? Çünkü alt tarafında. Evet. Yani bu da demek oluyor ki cihazı açmak isterseniz şu şekilde eliniz alttan girmiyor. Şöyle cihazı hafif kaldırıp açmanız lazım. Ve bu da pek mantıklı bir tasarım gibi durmuyor değil mi? Çok saçma gibi. Neden böyle bir şey yapmışlar? Şimdi bakın bu MacBook Pro, yani bu da bildiğiniz Mac aslında. Bundan bir farkı yok. Sadece ekranı var içerisinde, klavyesi var falan filan. Şöyle açıyorum ve görüyorsunuz zaten açık bir pozisyonda duruyor. Ben bu bilgisayarı yıllardır kullanıyorum ve bugüne bugün hiçbir zaman gidip de elimi şu tuşa atıp kapatmaya çalışmadım. Bu bilgisayar hep uyku modunda duruyor ki Mac'ler de zaten uyku modunda durması için dizayn edilmiş bilgisayarlar. Dolayısıyla Mac'ler zaten kapatılmıyor ve birçok Mac kullanıcısı bunu biliyor. Fakat sıradan kullanıcı bilmediği için sürekli bu açma kapama tuşuyla uğraşacağı için Apple özellikle bunu aşağıya koyup bak kardeşim hani bu tuşla çok uğraşmana gerek yok, hani çok ihtiyacın olduğunda kullan ama Mac'i kapatma mesajını vermek istiyor olabilir. Ha bu işin şöyle de bir çelişkisi var. Eğer bugün gidip Apple'la konuşursanız veya Apple'ın sitesine bakacak olursanız Mac'leri kapatmanızı öneriyorlar. E hani Mac kapatılmazdı? Aslında çok basit. Bir cihazı kapatmamak illaki milyonda bir bile olsa bir probleme sebep olabilir arkadaşlar. Sonuçta bunlar elektronik cihazlar. Dolayısıyla Apple burada en ideal olan neyse müşteriye onu söylemek zorunda. Ama genel anlamda gündelik kullanım senaryosunda etrafınızda Mac'i kapatmayı problem yaşayan bir insan var mı? Şahsen benim çevremde öyle birisi yok. Kişisel tercihinize kalmış. İlla kapatacağım ben diyorsanız da sizin için kötü bir şey, benim için değil. İyi ki de alta koymuşlar diyorum. Tasarımını bozmuyor en azından. Bu arada size çaktırmadan bilgisayarın kurulumunu yaptım. Bakın güç kablosu takılı, monitör kablosu takılı ama monitörü hiç kullanmayacağım. Önümde bir iPad var ve Apple ekosisteminin güzelliklerinden yararlanacağız. Bak tek bir hareketle tamamen kablosuz bir şekilde Mac'in ekranını iPad'e yansıtıyorum. Apple ekosisteminde olmanın avantajlarından sadece bir tanesi. Daha bunun gibi çok fazla avantajı var ama konumuz bu değil. Şimdi hemen Mac hakkında bölümüne geliyorum. Bakın burada 16 GB RAM'imiz olduğu yazıyor. Bu çok önemli bir detay çünkü önceki Mac mini'lerde maalesef 8 GB RAM'le başlatıyordu ve bu da yetersiz geliyordu arkadaşlar. Çok kişi 16'ya çıkarıyordu. Şu anda en ucuz modeli bile alsanız 16 GB RAM'le geliyor. Tek bir dezavantajımız var. Hafızamız bayağı düşük. 256 GB ama içerisinde birkaç şey yükledim. Şimdiden 55 GB'ı doldu. Şöyle biraz arttırayım derseniz minimum 9000 lira fiyat farkı ödemeniz gerekiyor. Hiç gerek yok bu arada. Buna ayrı bir SSD alıp arkasını takacaksınız arkadaşlar ve programlarınızı falan ona yükleyeceksiniz. Dolayısıyla düşük hafızaya sahip olması benim için hiçbir problem Teşkil etmiyor. Önemli olan gücü. Ben bunu genellikle montaj yaparken kullanacağım ve şöyle ufaktan bir performansını göstermek istiyorum. Zaten test diye bir proje oluşturdum ve bakın benim normal 4K videolarımdan birisini gelip buraya aktarıyorum. Şu anda tek bir klibimiz var ama unutmayın 4K çözünürlüğünde en ufak bir kasma olmadan bakın yağ gibi akıyor. Tabii bu kolay, yani bir tane klipten bahsediyoruz. Dolayısıyla bunun sayısını arttırmamız lazım. Şöyle hemen uzatacağım, iyi izleyin. Bir tanesini tutup kopyalıyorum. Bir tane daha kopyalıyorum. Bir tane daha kopyalıyorum. Şimdi izleyin, yine videoyu oynatıyorum ve yağ gibi akmaya devam ediyor. En ufak bir takılma olmuyor. Ayrıca ekstra zorlayıcı bir detayımız var. Bakın 2K monitörümde hem burada görüntüm var hem de bunu tablete yansıtıyor bir yandan kablosuz. Videonun arka planında da ufak tefek denemeler yaptım. En ufak kasma donma olmadan klip sayısını bayağı bir arttırabiliyorum. Hatta bu kliplerin hepsine şöyle tek tek farklı renkler bile eklesem, kimisi yeşil, kimisi mavi falan, yine hiçbir takılma olmadan görüntü yağ gibi akıyor. Performans nasıl? Bayağı iyi değil mi? Ama bu cihazın daha da etkileyici bir tarafı var arkadaşlar. En ufak bir fan sesi duymuyoruz, farkında mısınız? Bak iyice yaklaşıyorum şu an. Mikrofonu falan yaklaştırıyorum. Yok abi. Zerre fan açmıyor. Zerre ısınmıyor. Muhtemelen başka bir bilgisayarda denesek şu anda vuuu falan diye uçak kalkış moduna geçmişti. Ha şöyle export almayı denersek muhtemelen bunda da fanlarımız açılacak arkadaşlar. Genellikle benim laptopta öyle oluyor. Çünkü sadece export aşamasında bir tık fan açıyor. Bir tık yani o da. Bir deniyorum. Şu anda render süremizi de gösterdi. Ayrıca Premiere Pro'dayım arkadaşlar. Eğer direkt Apple'ın kendi uygulaması Final Cut'la edit yapıyorsanız şundan çok çok daha hızlı bir sonuç alacaksınız. Çünkü onun optimizasyonu çok daha iyi. Şu an bakıyorum herhangi bir şekilde fan açıyor mu? Pek hissetmiyorum. Yok ya, yine açmıyor. Hiçbir yerden hava çıkışı falan yok şu an. Hiç gündelik kullanım performansı odur budur girmek istemiyorum arkadaşlar. Cihazın performansı ortada. Tabii bunun bir de M4 Pro'ları falan satılıyor. 60 bin lira fiyatları çıkıyor. Benim çok da işime yaramaz. Yani bunun performansı fazlasıyla bana yeterli. İş tarafı böyle. Gelelim eğlence tarafına. Bak Mac'ler hiçbir zaman eğlence odaklı bilgisayarlar olmadı. Bugün oyun oynayacaksan niye Mac alıyorsun? Git bir oyuncu bilgisayarı topla. Ha diyorsan ki kardeşim ben iş yapacağım, sıkıldığımda oyun da oynayabilir miyim? Oynayabilirsin. Bak eskiden buna yine oynayabilirsin diyordum ama şu an daha da bir rahatlıkla söylüyorum. Çünkü Apple gerçekten de oyun konusunda ciddi bir mesafe kat etti arkadaşlar. App Store'a girelim. Zaten burada Banko Apple Arcade'imiz var. Tamam, grafiksel anlamda üst düzey oyunlar yok. Yine de idare eder bence. Yani eğlenirsin. Buradaki oyunları oynarsın. AAA oyunları oynayacağım diyorsan yine bazı seçeneklerin var. Resident Evil serisi arkadaşlar. Mesela ben 7. oyununu indirdim. Çok yeni bir oyun değil, kabul ediyorum. Zaten dediğim gibi oyun amaçlı üretilmiş bir cihaz değil. Yine de grafikleri hiç de fena olmayan bir oyunu test etmiş olacağız arkadaşlar. AAA bir oyun. Şu grafik ayarlarımıza bakalım. Ne ayarlardaymışız? Orta ayarlardaymışız. Hadi bir orta ayarlarda denemiş olalım önce. Bir şey diyeyim mi? Bak o dönem etkilenmiştim. Bence hala 10 numara duruyor grafikler ya. Şu yansımalar, ışıklandırmalar falan. Direkt daldım oyuna ya. Hiç FPS göstergesi falan açmadım. Hissettirdiği şey söyleyeyim. Oo, bayağı akıcı bu arada. Çok çok rahat 60 FPS'teyiz arkadaşlar şu an.
Oynanır ya. Çok rahat oynarsın. Yani işten sıkıldığın an bu tarz bir oyuna rahat girersin. Bir dakika, grafik ayarlarını biraz arttırsak nasıl olacak? Şu önemlilerini en yükseğe alacağım hızlıca. Şuradan gölgeleri de yükseğe alalım. Hatta en yükseğe alıyorum. Bak tamam. Şimdi bir tekrardan deneyelim. Heh tamam, grafiklerin arttığını hissediyorum ve FPS yine gayet stabil, gayet güzel. Öyle çok yeni nesil oyunlara gireyim, vay efendim 4K oynayayım, RTX açayım falan diye takılmadığın sürece gayet güzel. Şimdi elbette ki oyun çeşitliliği de burada çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Oyunların Mac'e optimize olması lazım. Sizler için Steam'de indirdim. Şöyle Steam kütüphaneme bakalım. Normalde ne kadar oyunum varmış. Görüyorsunuz 523 adet oyunum varmış arkadaşlar. Hemen şöyle Mac için uyumlu olanları tıklıyorum. Sayı birden 184'e düşüyor. Uyumlu olmayanları da oynamanın yolu var. Cihaza sanal Windows yüklüyorsunuz. Oluyor. Ha tabi uyumlu olanlar kadar iyi çalışmaz. Onu söyleyeyim. Yine de bak burada güzel oyunlar da var. Metro'yu indirdim. Evet, şimdi bunun da ayarlarına bakalım. Bu arada bak sesi yükseltiyorum. Ses nereden geliyor? Bilgisayarın kendisinden. Apple sağ olsun içerisine ekstra bir de hoparlör koymuş arkadaşlar. İyi bir şey yani, hiç koymaya da bilirlerdi. Sonuçta masaüstü bir bilgisayar. Kalitemiz orta ayarlardaymış. Hadi bunu biraz yükseltelim arkadaşlar. Ultra'ya alalım. Çözünürlük de tam bizim iPad'in ekran kasa oranına göre ayarlanmış bu arada. Ve bir dakika, bilgisayarın şu an fan açtığını hissedebiliyorum. Bak arkadan elime hava üfürüyor. Önden değil, yanlardan değil, tam arkadan veriyor havayı. Fan açmasına rağmen çok sessiz. Bak elimi koyunca hissedebiliyorum şu an. Vay, grafikler bunda bayağı iyi duruyor bu arada. Şu ortamın detayları konsolda oynuyormuşum gibi hissettirdi. Ne yalan söyleyeyim. Tabii çözünürlüğümüz öyle çok yüksek değil. Akıcılık ne alemde? Gayet iyi. Çok rahat. Oynanır bu da. Şöyle çakmağı da yaktım etrafı daha net görebilmek için. Dur bir dakika, burada bir şey var. 3 tanecik mermimiz kaldı bu arada. Allah, bir şey çıktı. Kaç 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 kaç. Heh. Neyse, kendimi oyuna kaptırdım ya. Tamam, çıkalım. İş ve gündelik kullanım amaçlı falan alıyorsanız, yanında da oyun oynayacağım diyorsanız bence çoğu kişiyi gayet de memnun edecektir. Şahsen oyun dışındaki tüm kullanım senaryolarını düşünüyorum ve bu fiyata gerçekten de bundan daha iyi bilgisayar bilmiyorum arkadaşlar. İşini hallettin, başka yere mi gitmen gerekli? Al şunu çıkar kablosundan, at çantana götür. Siz neler düşünüyorsunuz, beğendiniz mi? Yorumlar kısmında bekliyorum. O zaman ben de artık kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.